Gönül çalamazsan aşkın sazını, aşkın sazını. Gönül çalamazsan aşkın sazını, ne perdeye dokun ne teli incir. Eğer çekemezsen gülün nazını, gülün nazını, ne dikene dokun dokun, ne gülü incir, ne gülü incir. Eğer çekemezsen gülün nazını, gülün nazını, ne dikene dokun dokun, ne gülü incir, ne gülü incir. Bekle ki bülbülü gelesin coşa, gelesin coşa. Bekle ki bülbülü gelesin coşa, karganın namesi gider mi hoşa? Meyvesiz ağacı sallama boşa, sallama boşa. Ne yaprağını dök kurban, ne dalı inci, ne dalı inci. Meyvesiz ağacını sallama boşa, sallama boşa. Ne yaprağını dök kurban, ne dalı incir, ne dalı incir. Bekle dost kapısın, sadık dost ise, sadık dost ise. Bekle dost kapısın, sadık dost ise, erenler ceminde gerçek er ise. Eğer ki bu yolda yolcu değilsem, yolcu değilsem, ne yolcuyu çevir çevir, ne yolu incir, ne yolu incir. Eğer ki bu yolda yolcu değilsen, yolcu değilsen, ne yolcuyu çevir kurban, ne yolu incir, ne yolu incir.
Güzel. Muazzam bitirdiniz bu sefer. <laughs>
Eyvallah.
Muazzam da bir bitiş oldu.
Evet.
Evet, bu arada bizim değerli dostlarımız var. Zaten bütün insanlar bizim dostumuz da. Ee, Divriği Tuğut Köyü'nden Turan Tamer.
Benim kart sponsorumuz, değerli dostumuz.
Evet.
Her zaman beni Kilim Türkü Evi'nde beni yalnız bırakmayan değerli dostlarıma, Turan Tamer'e, ondan, ondan sonra Müslüm Acar'a, Yusuf Kurt'a, Aslan Poyraz, ee, yani ismini sayamadığım çok dostlarım var. Yani bu da Doğanlı'nın gerçek delikanlıları, güzel insanları. E, Selahattin İşmen, bizim Ayhan Doğan, efendim Hüseyin Tosun, Togoş'un.
Ayhan Doğan mı? Ayhan Doğan'ı bir yerden hatırlıyorum ben. <laughs>
Ayhan Doğan aslında Ayhan Doğan güzel bir yeğenimiz bizim, biliyorsun Halil dayımızın o.
Ben, ben, ben kötü demedim abi.
O, o şeyin senin emanet hazırmış, bekliyormuş da bana ver dedim de vermedi. Ali abiye söz verdiniz.
Hı.
Totoş'un İsmail, ondan sonra
Selam olsun.
Hı.
Hop Hop Bayram. Hepsine selam olsun. İsmini sayamadığımız değerli dostlarımıza da selam olsun. Ee, Kar İsmail zaten gelip sitem etti bana geçenler.
Evet.
Ya dedi biz eski sanatçı arkadaşım <laughs> sen niye?
Bir iki not var. Ben onlar bir iki not var.
Her zaman selam olsun Kar İsmail'e.
Ben onları, onları, onları aktarayım abi.
Tamam. Oho.
Ee, Gebze Çayırova'dan Şengül Şahin ve akrabaları ve sıradaki türkü, sıradaki türkü aslında kocamızın gelen kızını istediler. Köyüne, Zile, Zile'deki köyüne, Çayır köyüne armağan etti kocamızın gelen kızını. Yine Çayırova'dan İbrahim Sönmez ve ailesine, özellikle de eşi için nazar değer solasın türküsü de selam olsun. Geçen biz onlara misafirliğe gittik İbrahim'e, geçen haftaki konuğumuzdu ya.
Hı.
Gebze'de Yeni Mahalle'den yine Alikber Tuna, Sevim Tuna ve çocuklar için sıradaki türkü. Zile, Küçük Karayün köyünden Cemal Üstün ailesi ve Yusuf Oğlan köyündeki Ulucan ailesine selam etti. Bir de e, Sivas Gümüşdere'den Turan Kartal, Ayşe Sarıkaya, Ali Sarıkaya, e, Maviş Temur ve Kadir Temur'a hastane türküsünü istemişlerdi. Onları gönderdik. Buyur abi.
Ee, evet şimdi e, Yusuf Tosun benim değerli dostum, değerli Can. Onun bir isteği var, arzusu var. Doğanlı köyüne gönderiyor Rıza Tunç. Doğanlı köyüne gidiyor bu türkü. Ayrıyetten bir de benim e, hanımın akrabalarından e, tanışmanlı Gürsel, Mürsel Külekçi ve Külekçi ailesine. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Beni bu hallere koyan biri var. Bir de e, Yalçın'ı söyledim ama Yalçın'a da geçsin bu bizim.
Buyur.
E, Çalköy'üne.
Ne sabahını belli ne de akşamını, yaşamadan ne de çabuk yaşlandım. Başım dikti alem bana hayrandı. Beni bu hallara koyan biri var. Başım dikti alem bana hayrandı. Beni bu hallara koyan biri var. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde yalnız kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Beni bu hallara koyan biri var. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde yalnız kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Beni bu hallara koyan biri var.
Dermanım yok dizlerimde tutmuyor. Ne çileymiş çeke çeke bitmiyor. Ağustos'ta zehmeri fark etmiyor. Beni bu hallara koyan biri var. Ağustos'ta zehmeri fark etmiyor. Beni bu hallara koyan biri var. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde yalnız kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Beni bu hallara koyan biri var. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Beni bu hallara koyan biri var.
Evet, şunu hatırlatmak istiyorum. Ee, şimdi bu türküyü Turan Tamer istemedi. Yani bunu o istediğinden değil. Bizim Yusuf Tosun'un istedi. Onu türküsü başka. Bunu bil. Ben de çıktım Başören'in geriye, onu okuyacağım ona. <clears throat> Ayrıyetten. İstek oydu yani.
Ben de şimdi hafta ortasında şey aradı. Abdülkadir Bey Kerkük'ten, Irak'tan. Yeğeni dinlemiş.
Ne?
Beraber dinlemişler. Sallanı sallanı kız gel yanıma. Uzun hava söylemiştim ya ben, kırk beşlik plak.
Ha.
Onu istedi. Abdülkadir Bey ve yeğenine ben o uzun havayı iki kıta ondan söyleyeyim. Peşine de Abdülkadir Bey gözlerini istedi. İstemedim. İki kıta da ondan söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
İkisine birden göndermiş olayım.
Tamam.
İki kıta ondan, iki kıta ondan.
Ne? Bu arada şeyden Ahmet Acar'la şeyde unutmayalım. Ee, Aslan Aydemir. Onlara da selam olsun.
Eyvallah. Selam olsun.
Onun, o kardeşlerine.
Sallanı sallanı kız gel yanıma, öldürdün beni. Sallanıp gelişin benzer hanıma, bekar kalasın, benim olasın. Sen de diyorsun aşkın benim canıma, öldürdün beni. Deli diyorsun öldürmüyorsun ne fayda, bekar kalasın, benim olasın. Ağlatıyorsun güldürmüyorsun ne fayda, bekar kalasın, benim olasın. Sallanı sallanı kız gel bostana, öldürdün beni. Saçın telin vermem Arabistan'a, bekar kalasın, benim olasın. Gül cemalin görem yazam destana, kız kurban kurban. Sen kaşını kaldırmıyorsun ne fayda, bekar kalasın, benim olasın. Kız kaşını kaldırmıyorsun ne fayda, bekar kalasın, benim olasın. Sitem edip durma ahu bakışlım, beni dertten derde koydu gözlerin. Akgerdanı benli göğsü nakışlım, evimi başıma yıktı Gözleri, anam gözleri, yavrum gözleri, gülüm gözleri. Evimi başıma yıktı gözleri, anam gözleri, yavrum gözleri, gülüm gözleri. Bir teline kurban ettim kendimi, seni tanıyalı yedin ömrümü. Yüz yaşına değsen severim seni, dertlerime derman oldu gözlerin, anam gözleri, yavrum gözleri, gülüm gözleri. Dertlerime derman oldu gözleri, anam gözleri, yavrum gözleri, gülüm gözleri. Ağlayıp sızlayıp içini çekme, n'olur kurban olan boynunu bükme. Gülüm nazlı nazlı yüzüme bakma, Bu garip çınar yaktı gözlerin, anam gözlerin, yavrum gözlerin, gülüm gözlerin. Bu garip çınar yaktı gözlerin, anam gözlerin, yavrum gözlerin, gülüm gözlerin.
Eyvallah. Evet, bu arada Abidin, oğlum sen söylüyordun ara sıra, bizim Yusuf var, Yusuf Özdemir.
Oh.
Şeyde, Fethiye'de.
Hı.
O arada Garson Yusuf onu e, mesajla göndermiş, okudum ben onu zaten. Bugün gönlüm hoş değil. Onu sen söylerdin galiba.
Hı hı.
Ondan sonra bir de Ali Şahin'in selam var sizlere.
Aleykümselam.
O da ben seni kalbime yazdım istedi de geçen ailesine de selam olsun.
Eyvallah.
Bütün kendisini seyrediyorlar biliyorsun. Her hafta mesajları var. Eğer onu geçen hafta söyledim diye şey yaptım ama söyledim mi söylemedim pek de emin değilim.
Aha.
He. Bir de bir şey daha vardı ama unuttum ya.
Sonra aklına geliyor. <laughs> Bir tane söylesen abi.
<laughs> Ya birisi daha vardı. Evet.
Bir istek almıştım sıraya ama
Tamam.
E, tamam.
bir istek almıştım sıraya ama bizim sevgili arkadaşım Selahattin Armağan istemişti.
Ne aldıysan.
Hem de Ali Sönmez geçen haftaki konuğumuz.
Ha, ha. Beytullah Akşahin de mesaj çekmiş. Beytullah Akşahin de mesajını okuruz biraz sonra. Yatmadan uyusun, mesajımı okusunlar demiş. Buyur.
Nazar değer sorarsın. O, e, şen değil gün şeyi onu biraz sonra söylerim ben onu.
Buyur kardeş. Tamam.
Tamam kardeş.
Ne gönlün şimdi şen değil.
Buyur kardeş.
Ne olur yadın ellere bakma sen evdiğim, böcük gözüne nazar ders olarsın, gülüm solarsın. Zalim kızını ne sallanır durursun, fidan boya nazar ders olarsın. Zalim kızını ne sallanır Olursun. Fidan boya nazar dersin olarsın. Gir içeriye olur karşımda durma. Zaten yaralıyım, bir de sen vurma, bir de sen vurma. Dolasın saçlarının darayıp durma. Sırma tele nazar ders olarsın. Dolasın saçlarının darayıp durma. Sırma tele nazar ders olarsın. Zaten şu dünyada sürmedim sefana, çınar kulun olsun canımda fedana, canımda fedana. Sorsalar kim diye söylemem yadana, kız ismine nazar ders olarsın. Sorsalar kim diye söylemem yadana, yaradına nazar ders olarsın.
Allah ağzına sağlık kardeş.
Ağzına sağlık.
Mesaj mesaj.
Ya şunu söyleyeyim de mesaja baş, başlamadan hatırladım ya.
Murat'ın sesi geldi.
Bizim İrf, İrfan Taşkın yok mu?
Murat'ın da sesi geldi zaten.
Gölova Yuvacı Köyü'nden Bekaroğlu Nazım'a ve onu selam gönderiyorum bu değerli Gölova'nın Yuvacı Köyü'ne.
Ha. Ha ha ha. Ha.
Bir de e, bizim dernek başkanımız Gazi Belden'e de selam olsun buradan.
Eyvallah. Gazi'ye ben de selam yolluyorum.
Bol bol selamlar gönderiyoruz.
Selam olsun. Reklamlar.